Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Bugünkü videomda bilançolar gelmeye başladı biliyorsunuz. iki bin yirmi beşin ilk çeyrek bilançoları geldi. Bugün üç tane şirketin bilançosu geldi. O şirket bilançolarını sizin için analiz edeceğim. Hazır mısınız? Buyurun başlayalım. Bundan önceki bütün videolarımda bu bilgileri katıl aboneleriyle paylaşacağım diyordum. Artık katıl abonesi olabilirsiniz. Seyrettiğiniz kanalımdaki her videonun altında katıl butonu var. Katıl butonunu tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda beğendiğiniz destek bölümünü seçiyorsunuz. Kanalımıza katkıda ve destekte bulunabiliyorsunuz. Ayrıca canlı yayınlarda, yorumlarda rozetler satın alabiliyorsunuz. Bu şekilde de kanalımıza katkı ve yardımda bulunmuş oluyorsunuz. Kanalımıza yapacağınız her türlü yardım ve destek size daha iyi hizmet verebilmek için stüdyo oluşturmada, bilgileri aldığımız ortamların finansının karşılanmasında ve buna benzer işlemlerde kullanılacak. Yani yapacağınız her türlü destek ve katkı size geri hizmet olarak dönecek. Katkı veren bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Katkı vermeyi isteyip de veremeyenlere de teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Biliyorsunuz biz analizlerimizi statik analiz usulünde yapıyoruz. Bir de dinamik analiz usulü var. Dinamik analiz usulü ile bizim aramızdaki temel fark şu. Dördüncü çeyrek bilançoya kadar bizim F K'larımız ve hisse başına kar oranlarımız dinamik analizcilerle çatışır. Biz onlardan farklı hisse başına kar ve F K çıkartırız. Ama dördüncü çeyrek bilançoda onlar tıpış tıpış bizim dediğimiz rakamlara gelirler. Bu bilgiyi başta verdikten sonra Türk Traktör'le başlıyorum. altı yüz elli lira borsada işlem gören fiyatı var. yüz milyon ödenmiş sermayesi var. on dört milyar öz sermayesi, dört yüz on dokuz milyon esas faaliyet karı var. iki yüz otuz altı milyon dönem karı, üç yüz yetmiş yedi milyon net esas faaliyet karı var. Hisse başına karı iki nokta otuz altı lira olarak gerçekleşmiş. Dinamikçiler bu rakamı fazla çıkartabilirler arkadaşlar. Biz şirketin ciğerini, röntgenini, kardiyografisini çektiğimiz için bizdeki rakam nettir arkadaşlar. Onlar bir önceki yılla baz alırlar, toplar çıkarır, bölerler, farklı rakamlar çıkartabilirler. Ama emin olunuz en doğru rakam bizimkidir. yirmi yedi milyar dönen varlıkları var, yirmi üç milyar kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Toplam borçları ise yirmi sekiz milyar dört yüz elli milyon. Türk Traktör'ün olması gereken ederi, yani gerçek fiyatı yüz kırk lira kırk kuruş. Siz altı yüz elli liradan alıyorsunuz. Piyasa değeri bölü defter değeri dört altmış üç, F K'sı iki yüz yetmiş beş yıl. Hedefi de dört yüz yirmi iki lira. Türk Traktör'ün yirmi milyon lira yedek olması lazım. dört milyar yedi yüz kırk yedi milyon net işletme sermayesi var. Sermayesi artıda. on dört milyar lira öz sermayesi var. altmış beş milyar lira piyasa değeri var. Bu şu anlama geliyor. on dört milyar lira kurabileceğiniz bir şirketi siz borsadan altmış beş milyara alıyorsunuz. Borçlarını da eklediğimiz zaman doksan üç milyarlık firma değerine ulaşıyor. Cari verilerine gelince altı yüz elli lira borsada işlem gören fiyatı, yüz kırk lira kırk dört kuruş defter değeri fiyatı var. dört nokta altmış üç piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. Türkiye ortalaması biliyorsunuz bir nokta kırk üç. Ne kadar yüksek olduğunu buradan tahmin edebilirsiniz. F K'sı iki yüz yetmiş beş yıl. Dinamikçiler farklı bir F K verebilirler arkadaşlar.
dört milyar yedi yüz kırk yedi milyon net işletme sermayesi var. Şirkete yatırım yapalım mı diye öz sermaye bölü piyasa değeri oranına sorduk. sıfır nokta yirmi iki dedi. Biz bir ve birin üstünü arıyoruz yatırım yapmak için. Bu şirkete yatırım yapmayı düşünmüyoruz. Şirket nerede diye sorduk. seksen sekizin altında olduğunu gördük. Hemen grafiğine gidiyoruz. Yani şirket düşüş trendinde, dibin dibinde. Grafiğine baktığımız zaman uzun süreden beri gelen düşüşü rahatlıkla görebiliyoruz. Şirket düşüş trendinde, dibinde dibinde. Güvenlik duvarı rakamı altı yüz seksen lira. Hisse senedinde olanların altı yüz seksen liranın altına fiyat indiğinde çıkmaları gerekir idi. Hisse senedine yatırım yapmayı düşünenlerin fiyat altı yüz seksen liraya çıkmadan yatırım yapmaları aleyhlerine olma ihtimali çok yüksek. Zarar etme olasılıkları çok fazla. İndirgenmiş nakit akımlarından dönem karına bakana göre fiyatın seksen altı lira olması lazım. İndirgenmiş nakit akımlarından esas faaliyet karına bakana göre fiyatın doksan altı altmış üç olması lazım. Olması gereken gerçek fiyat yüz kırk lira kırk dört kuruş. Oldukça pahalı borsada işlem görüyor. Hedefi dört yüz yirmi iki lira. Rasyosu yüz seksen altı lira. Türk Traktör'ün bu gelen yeni bilançosu fiyatın daha da düşmesi gerektiğini ihbar ediyor. Afyon'la devam ediyoruz. on üç yetmiş borsada işlem gören fiyatı dört yüz milyon ödenmiş sermayesi var. altı milyar iki yüz elli sekiz milyon öz sermayesi. yüz otuz dokuz milyon esas faaliyet karı, seksen sekiz milyon dönem karı var. yüz kırk beş milyon lira net esas faaliyet karı var. Hisse başına karı sıfır nokta yirmi iki lira olarak gerçekleşmiş. iki milyar yüz otuz üç milyon dönen varlıkları var. bir milyar yirmi altı milyon kısa vadeli borçları var. Toplam borçları bir milyar yetmiş iki milyon. Şirket isterse kısa ve uzun vadeli bütün borçlarını ödeyebiliyor. Afyon'un on üç yetmiş cari fiyatı var. Olması gereken ederi on beş altmış, olması gereken ederin altında fiyatlanıyor. sıfır nokta seksen sekiz piyasa değeri bölü defter değeri var. altmış iki nokta on beş yıl fiyat kar oranı var. Hedefi sekiz lira otuz yedi kuruş. Afyon'un seksen milyon lira yedekleri toplamı var. bir milyar yüz yedi milyon net işletme sermayesi. altı milyar iki yüz elli sekiz milyon öz sermayesi var. beş milyar dört yüz seksen milyon piyasadaki fiyatı var. altı milyar iki yüz elli sekiz milyona kuracağınız şirketi borsadan beş milyar dört yüz seksen milyon liraya alabiliyorsunuz. Firma değeri ise borçlar eklenince altı milyar beş yüz elli iki milyon. on üç yetmiş borsada işlem gören fiyatı on beş altmış beş defter değeri fiyatı var. sıfır nokta seksen sekiz piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. altmış iki yıl fiyat kar oranı var. bir milyar yüz yedi milyon net işletme sermayesi var. Yatırım yapalım mı diye sorduk. Öz sermaye bölü piyasa değeri, evet yatırım yapabilirsiniz dedi. bir nokta on dört. Hisse nerede diye sorduk. yetmiş sekiz altmış birin altında. Borsada grafiğine gitmeden evvel şunu söyleyelim. Afyon hissesi bizim geçen bilanço döneminden beri katıl abonelerine özel çektiğimiz videolarda kazandırma ihtimali yüksek olan şirketlerden idi ve hala yatırım yapabilir olduğumuz grubun içine koyabiliyoruz bu şirketi. Şimdi grafiğine gidiyorum. Gördüğünüz gibi bir müddettir düşmüş, sonra bir kendini toplamaya çalışmış. Şu anda güvenlik duvarımızın üstünde fiyatlanıyor. Güvenlik duvarımız on üç kırk beş.
Hisse senedi elinde olanların on üç kırk beşin altına fiyat düştüğü zamanları tekrar yukarı çıktığında da almaları kendi menfaatlerine olur. Hisse senedine yatırım yapmayı düşünenlerin ise fiyat on üç kırk beşin üstündeyken almaları karlılık açısından kendileri lehine olur. on üç kırk beş güvenlik duvarı rakamımız var. İndirgenmiş nakit akımların dönem karına göre dokuz otuz yedi, esas faaliyet karına bakan indirgenmiş nakit akımlara göre on otuz yedi fiyatı var. Olması gereken fiyatı on beş altmış beş. Hedefi sekiz lira kırk kuruş, rasyo ortalaması on lira doksan dört kuruş. Afyon hakkında söyleyeceğim bir bilgi daha var arkadaşlar. Biz niye bunu para kazandırma ihtimali olan şirketlere koyduğumuzu söyleyeceğim. Çimsa adlı borsada işlem gören firmanın da ortaklarından biri. Çimsa Afyon'un yüzde elli birine sahip arkadaşlar. Yani Afyon'un sahibi olarak da Çimsa adlı şirketi görebilirsiniz. TAV Havalimanları iki yüz yirmi dokuz nokta on borsada işlem gören fiyatı, üç yüz altmış üç milyon ödenmiş sermayesi var. altmış iki milyar öz sermayesi var. iki milyar yüz altmış milyon esas faaliyet karı. Dönem karı zarar etmiş eksi bir milyar altı yüz yetmiş üç milyon. Net esas faaliyet karı iki milyar elli dört milyon. Hisse başına karı da eksi dört lira altmış bir kuruş olarak zararda gerçekleşmiş. otuz üç milyar lira dönen varlıkları var. kırk dört milyar lira kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeme imkanından yoksun. Toplam borçları ise yüz otuz milyar. TAV Havalimanları'nın bu bilançosuna göre olması gereken ederi yüz yetmiş üç lira. Borsada iki yüz yirmi dokuz lira on kuruştan fiyatlanıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı bir nokta otuz iki. Cari F K oranı eksi kırk dokuz nokta yetmiş. Piyasa değeri rasyosu sıfır nokta yetmiş altı. Hisse nerede diye sorduk. Geri çekilme bölgesinde hemen grafiğe gidip bakıyoruz. Gördüğümüz gibi TAV Havalimanları düşmede, düşüş trendinde. Güvenlik duvarı rakamı iki yüz yirmi altı lira altmış kuruş. Hissede bulunanlar güvenlik duvarı rakamı iki yüz yirmi altı nokta altının altına inmediği müddetçe hissede kalmaları uygun olabilir. Ama iki yüz yirmi altı nokta altının altına düşecek olursa hisseyi satıp çıkmaları kendileri açısından faydalıdır. Hisseye yatırım yapmayı düşünenler için, ki biz düşünmediğimizi belirtmiştik, fiyat iki yüz yirmi altı nokta altının üstünde kaldığı müddetçe hisseye işlem yapabilirler. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına göre fiyatın elli dört lira olması lazım. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakana göre fiyatın yüz yirmi altı lira olması lazım. Olması gereken fiyat ise yüz yetmiş üç lira. Hedefi yüz elli üç lira doksan kuruş, rasyosu yüz yirmi altı lira doksan bir kuruş. TAV Havalimanları'nın bu bilançosu fiyatının düşeceğini ilan ediyor. Hep birlikte göreceğiz. Bir videonun daha sonuna geldik. Hasta olduğum için sesimdeki rahatsızlığı anlıyorsunuzdur. Daha kaliteli bir yayın olmasına rahatsızlığım engelledi. Bundan dolayı da affınıza sığınıyorum ve bana dua etmenizi talep ediyorum. Kanalımıza abone olun, yorum yazın, beğeni atın ve mümkünse katıl abonesi olun. Allah'a emanet olun. Selam. Ben Sultanoğlu.